Gezi rehberiniz Mıknatıs'ta ilk durağımız Marmara bölgesinin Şirin ilçesi Geyve olacak. Sakarya Nehri kıyısında kurulu olan ilçemizde tüm içinden nehir geçen kentler gibi pek çok doğal güzelliğe sahip. Geyve merkezdeki gezimizin ardından Geyve çevresindeki Küçük Saraçlı Köyü, Taraklı, Göynük ve Sapanca'ya uzanacağız. Bu hafta Marmara bölgesinin güzellikleriyle buluşturacağız sizleri sevgili dostlar. İlk durağımız Adapazarı'nın Şirin ilçesi, tarihi çok eskilere dayanan doğal güzellikler içinde Sakarya Nehri kıyısında kurulu Geyve. Gelin hep birlikte Geyve. Bölgede yıllar önce ipek böceği yetiştiriciliği ve ipek halı üretimi yapılıyormuş. Zamanla bu üretim durmuş ve kaybolmaya yüz tutmuş. Şimdilerde yeniden canlandırılarak ipek halıcılık alanında bölge ekonomisinin hareketlendirilmesi amaçlanıyor. Halk Eğitim Merkezi Müdürü'nden konu hakkında bilgi alıyoruz.
Halk Eğitim Merkez Müdürlüğü e, kendi bünyesinde açtığı kurslar bugüne kadar iki bin altı iki bin yedi itibariyle yüz elli civarındadır. Bunların içinde mesleki teknik ve sosyal kültürel kurslarımız olmak üzere iki alanda kurslar açıyoruz. Bu kursların içinde biraz önce çekimini yaptığınız İpek Halı kursumuz mesleki teknik kurslar içine girmektedir. Bunu yaklaşık beş yıldır devam ediyoruz. Ama son iki yıldır İlçe Kaymakamımız Sayın Seyfettin Azizoğlu'nun bize verdiği destekle bu kursumuzu biraz daha hızlandırdık. Kurslarımızda yetişen elemanlar kendi evlerinde kendi ihtiyaçlarını giderecek paralar kazanıyorlar. Yani kısacası ev ekonomisine katkı sağlıyoruz. Bugüne kadar yüz elliye yakın evinde bu işi yapan, evinde ipek halı dokuyan kursiyerimiz oldu. Şu anda da mevcut on beş kursiyerimiz var, devam ediyor. Bu halılarımız çok ince ve zarif, Türkiye'de ve yurt dışında çok tutulabilen, değeri çok yüksek olan, emek ve göz nuru çok e, sarf edilen halılarımızdır. Ölçüleri çok küçüktür. Biraz önce gördüğünüz gibi toplam işte altmış çarpı seksen, yüz çarpı yüz yirmi civarında halılarımız vardır.
Geyve'miz milattan önce iki bin yıllara dayanan çok eski tarihi bir e, ilçedir. Bölgemizde Bitinyalılar, Romalılar, Bizanslılar ve Osmanlılar hüküm sürmüşlerdir.
Bu manada tarihi İpek Yolu üzerinde Sakarya Nehri'nin kıyısında önemli bir geçiş güzergahında olan ilçemiz, Sakarya iline otuz beş kilometre mesafede, Sakarya bir karayolu üzerinde tarihi ve doğasıyla bir cennet diyarımızdır. İlçemizde bu manada doğal güzellikleri dolayısıyla turizmin e, gelişmesi ve e, kalkınması açısından da önemli bir coğrafyaya sahiptir. Bu manada son zamanlarda da zaten İstanbul ve civarından hafta sonu turizm acentalarıyla yapılan anlaşmalar uyarınca turistlerimiz günübirlik turizm seyahatleri için bölgemize, Geyve ve Taraklı civarına günübirlik seyahat, seyahatler yapmaktadırlar. Bunların, bu turistlerimizin kalabilecekleri, e, dinlenebilecekleri güzel mekanları da zam, e, bu son birkaç yıl içerisinde bölgemizde yapılmaya başlanmış ve onların istirahatleri sağlan, istirahatlerinin sağlanması hususunda güzel çalışmalar devam etmektedir. Gelecek insanlarımızın Geyve'mizde dinlenebilecekleri, güzel gün geçirebilecekleri tarihi ve doğal mekanlarımız mevcuttur. Onları bölgemizde ağırlamaktan da ayrıca e, mutlu olacağımızı da ifade etmek istiyorum.